Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Evet, Boğa burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili boğalar. Neyse halimiz çıksın falımız. Açalım bakalım fincanımızı. Evet. Şimdi bir kere yüreğin kabarmış, tamam mı? Evet, demek ki bazı sıkıntılı durumların içerisinden geçiyorsun. Yani sıkıntılı olduğun bir dönemdesin. İnşallah sıkıntılarını yakın zamanda atlatacaksın da gibi de görünüyor. Şimdi bak. Şimdi fincanımızın dibine bakarsan gerçekten iki, iki konuyla ilgili yüreğin kabarmış gibi görünüyor. Şimdi bu aralar yoğun ve karmaşık duygular içerisinde olabilirsin. Şimdi bir taraftan e, aile büyükleriyle ilgili işte anne, baba, onun sağlığı, işte ne bileyim bir taraftan kaybetme korkusu, bir taraftan ona olan hani böyle bir taraftan böyle bazı haksızlık derecesine varan davranışları vardır. Bunlara kızıyorsundur ama sesini çıkartamıyorsundur. İşte çok karmaşık haller içerisinde çıkmışsın. Şimdi burada bir bina var. Görüyor musun binayı bak. Bak şöyle göstereceğim sana. Bak görüyor musun bak. Dükkan gibi bir şey var burada, tamam mı? Bu yeni yapılan bir binanın dükkanı gibi bak. Sıra sıra pencere pencere çıkmış bak görüyorsun. Şimdi orayla ilgili şimdi senin oradan bir muradın var gibi görünüyor. Şimdi bu pencere pencere olan yer sanki bir ata dönüşmüş, kuyruğu bile var. Demek senin buradan bir muradın var ve bu muradın yakın zamanda gerçek olacak gibi görünüyor. Hemen önümüzdeki günlerde bir aydınlık kapı açılacak önünde. Şimdi bu ortada biri var. Şimdi bir yanda erkek, bir yanda bayan var. Bu ortadaki kişi işte bu bir anne gibi olabilir, baba gibi olabilir. Bu ikisini birbirinden ayırmış gibi görünüyor. Şimdi anne, baba, aile büyükleri biraz seni zorlayabilir bugünlerde. Ya da hayatındaki insanı mesela evleni, evlisindir ama hayatındaki insandan hoşlanmıyorlardır. Ve böyle bir, böyle nasıl diyebilirim sana? Onu sana kötü, kötülüyordur sürekli bir anne. Ya da ne bileyim işte anne ile eş arasında kalmak, eşle anne arasında kalmak gibi durumlar yaşıyor olabilirsin. Şimdi bu, bir de bu yaşadığın şeylerden dolayı kendini böyle hiçbir yere ait hissedemiyorsun, tamam mı? Çünkü sürekli sorunlar, problemler. Hani böyle e, o tarafa gidiyorsun, öbür taraf sana problem çıkartıyor. O tarafa gidiyorsun, öbür taraf problem çıkartıyor. Yani böyle kendini bir yerlere ait hissedemiyorsun maalesef. Hemen açılmış olan güzel kapılar var önünde. Kalabalık ortamlara gireceksin yakın zamanda. Bayağı yoğun kalabalıklar var. Mesela çok güzel bir iş fırsatı yakalayabilirsin. Burada güzel bir diyor ki şansın dönüyor, güzel bir iş fırsatı yakalayacaksın. Ama ne zaman dersen var daha. Yani şu anda biraz rahat zamanlarındasın ama <clears throat> <clears throat> Dördüncü ay gibi daha fazla koşturmacaların olacak. Hep böyle ikili ikili görüşmeler çıkmış. Hep böyle kafa kafaya verilmiş görüşmeler, konuşmalar. Şimdi burada gülen bir yüz çıkmış. Şimdi bak, bir araba almak istiyorsun, bir araç almak istiyorsun. Bu araç alma konusunda hani böyle ne diyebilirim? Ya böyle istediğin araçlar birazcık hurda gibi oluyor. Ya böyle al, baktığın araçlar biraz pahalı gibi oluyor. Yani öyle güzel bir, bir şey olacak ki, bir fırsat çıkacak ki sana gerçekten böyle yüzün gülüyor yani. Burada bir atın sırtına binmişsin. Bu arada muradın neyse ona ereceksin. Şimdi yani biraz kendini çok eleştirdiğin bir süreçte olabilirsin. Nasıl eleştirmek? Ya işte bak ben nerelerde olabilirdim ama neredeyim şu anda? Yani ben neleri hak ediyordum ama neler geldi benim başıma gibi. Ya da hayat geçmişte yakalamış olduğun o çok güzel fırsatları değerlendirememişsindir. Bundan dolayı hayıflanıyorsundur, bunun gibi. Ha, burada eşeğin sırtı, at değil pardon, eşek, uzun uzun kulakları var. Hatta böyle kulağının tekini tutmuşsun. Yani seyahat olabilir, yolculuk olabilir, miras olabilir, bir yerlere gitmekle alakalı durumlar olabilir. Şimdi bak, önümüzdeki günlerde burada görüyor musun? Koca bir kelebek çıkmış. Önümüzdeki günlerde kendini bazı kalabalık ortamların içerisinde bulacaksın. Şimdi arkadaş ortamın kalabalık gibi görünüyor. Ama bu kalabalıkların içinde aslında gerçek dostlarını fark edeceksin gibi görünüyor. Şimdi gerçek dostlarını fark edeceksin. İşte ne olacak sana, belki de sana hani böyle en sıkıntılı gününde elini uzatacak gerçek dostların olacak. Bunların farkına varacaksın. Hani dileklerin, umutların, hayallerin var ve bunlar yavaş yavaş gerçek olmaya başlayacaklar inşallah. Şimdi sevgilin ya da eşinle sorunlar yaşıyorsan inşallah bunlar düzelmeye başlıyor önümüzdeki günlerde. Şimdi burada bir çanta görüyor musun? Bir balona asılmış bir çanta çıkmış. <clears throat> Çanta, çanta nedir? İçine bir şeyler koyarsın, bir şeyler saklarsın, değil mi? Birilerinden saklanan bir şeyler ortalara dökülecek gibi görünüyor. Ay burada çok güzel bir ev çıkmış. Yani böyle bahçeli falan muhteşem. Ama ne zaman biliyor musun? İşte şimdi değil. Bak görüyorsun. Ne zaman biliyor musun? Yani iki bin yirmi altı yılının ya başlarında ya da iki bin yirmi altı ya iki bin yirmi beşin en sonlarında. Bak orada çok güzel fırsatlar çıkacak. Çok muhteşem bir para gelecek, tamam mı? Bak çok güzel iki katlı hem de böyle bahçeli mahçeli çok güzel bir ev. Bak burada bir deniz kızı çıkmış evin üzerinde. Bak burada bir dört rakamı var. Ee, dörtlü vakitlere dikkat et. Kısmetlerin açık. Burada birbirine sarılmış sevinen insanlar var. Burada çok büyük bir kuş çıkmış. Çok büyük ve müjdeli haberler geliyor. Yalnız ev muhteşem. Ve işte ondan sonrasında maddi bolluk, bereket, zenginlik, ondan sonrasında da inşallah her şeyin düzelmesi gibi durumlar var.
Yani dileklerin, hayallerin gerçek olacak. <coughs> Yalnız şurada bir e, durum var. Ev, aile ortamlarında işte anne, baba, babayla olan ilişkilerde dikkatli ol. Çünkü kavgalardan, sürtüşmelerden uzak durman gereken bir zamandasın. Hani şimdi tartışırsın, kavga edersin, sonra pişman olacağın şeyler çıkar ağzından, ondan dolayı. Ee, biraz gerginlik var. Evet, biraz gerginlik olacak maalesef. Şimdi yeni ay, şimdi seninle ilgili iş değiştirmek, yeni bir işe başlamak, yeniliklerle alakalı önünde güzellikler açacak gibi görünüyor. Güzel fırsatlar. Şimdi burada burada yatan biri var galiba, bir böyle biraz hastalanmış gibi ya da burada, hayır hayır pardon, kuş bu. Bak gagasını gördün mü? Şimdi şöyle tek şurasına bakınca yatan biri gibi. Bak bir kuş hemen hanenin üzerine konmuş. Burada dizlerinin üstüne çökmüş birisi var. Burada bir bayan var. Gördün mü? Bak. Bayan. Gördün mü? Bir kadın var burada. Kadın böyle e, ellerini bağlamış, tamam mı? Evet, bu kişi bir erkek. Ve bu dizlerinin üstüne çökmüş gibi görünüyor. Ve bu kuşun kafasının üzerinde. Yani bununla ilgili bir haber gelecek sana. Fakat sen eğer bir bayansan böyle şey yapmışsın. Ellerini bağlamışsın. Artık iletişim kurmak istemiyorsun. Çünkü çok sıkıntılar yaşatılmış sana. Burada birileri sürekli seninle bir şeyler konuşuyorlar, geliyorlar, bir şeyler anlatıyorlar falan, böyle kafanı şişirmişler. Şurada gerçekten çok kötü bir varlık göstereceğim size. Bakar mısın? Bak burada bir boynuz var. Bak bu onun kafası. Bak gözleri, burnu, ağzı sanki böyle bir tövbe estağfurullah. Yani böyle bir uzaylı gibi, bak kuyruğu muyruğu bile var. Yani uzaylı gibi diyorum ama şey, o hani <laughs> üç harfliler var ya, onlar gibi bir şey çıkmış yani. Bunun dışında neyse, burayı attın, iptal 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 diyelim, burayı iptal edelim. Burada aydınlık, temiz bir yol, yani bir de laflardan sözlerden oluşmuş olan bir yolum var. Evet, balıklar, kısmetler, bolluk, bereket. Şu ara biraz sıkıntı çekiyorsun. İnşallah geçecek, gidecek sıkıntılar. Temiz, aydınlık kapılar açılıyor önünde. Aynı o güzel ev vardı ya, onun gibi onun çatısı çıkmış burada. Yeni oluşmayan bu andan, hani bugünden itibaren belki onun temellerini atmaya başlayacaksın. Sonrasında gerçekleşecek. Önünde aydınlık kapılar, müjdeli haberler. Güzel haberler geliyor. Hadi bakalım, inşallah senin için her şey çok güzel olsun. <clears throat> Evet, gerçekten yorulmuşsun her tarafa koşturmaya çalışmaktan. Şimdi kendini aşırı derecede duygusal hissediyor olabilirsin. Çok fedakarsın, çok fedakarlıklar yapıyorsun. Ancak yaptığın fedakarlıklar sanki böyle hiç kimsenin gözüne görünmüyor gibi görünüyor. Sanki bu senin vazifen olmuş, yapmak zorundaymışsın gibi görünüyor. Bu fedakarlık olarak sayılmıyor, anladın mı? Bundan dolayı akıl, aklın çok karışmış.
Ve e, inançlarınla ilgili de yani bazen diyorsun ki ya böyleyse, ay neyse demek istemiyorum, böyleyse böyle, işte niye <laughs> falan filan gibi. Hani böyle biraz maneviyatın yükseliyor. Merak etme, çok şaşıracağın bir sürecin içerisine giriyorsun. Çok güzel destekler göreceksin ama sabret. Daha konforlu bir hayat istiyorsun ve oraya doğru çekileceksin. Bunun için şanslısın. Hayatına bir düzen gelmeye başlıyor. Askıda kalan mevzular tekrar gündeme gelecek. Ama diyor ki sana sabret, hırslanma çünkü sen ilahi sistem tarafından korunuyorsun. Sosyal çevrende, şimdi sosyal çevrende yeni insanlarla görüşmek, yeni insanlarla buluşmak, sosyal çevrene bir farklılık geliyor ve bir özgürlük geliyor sana. Birileriyle <clears throat> iş ve para konularıyla ilgili tartışmalar yaşayabilirsin. Dikkat et. Birazcık para mücadelesine, hani gelmeyen paralar varsa bunlar için birazcık mücadelelere girişeceksin. Şimdi bir mahkeme durumun olabilir ya da çok sinirlenir birileriyle kavga edersen gerçekten böyle mahkemelik var. Oğlum bak gördün mü? Oğlum yapma. Mahkemelik falan olabilirsin. Dikkat et. Şimdi kimsenin seni böyle kaotik durumların içerisinde sürüklemesine izin verme ya. Her şeyi dağıtıyor ya. Evet, bazı riskli kararlar al- almak zorunda kalabilirsin önümüzdeki günlerde. Diyor ki ama dikkatli ol ve her yapacağın hamlede önemli ayrıntılar var. Oralara odaklan, oralara dikkat et diyor. Evet canlar, sevgili boğalar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.